Merhaba arkadaşlar, ben KrossFox. Bugün bir tane banlı hesabım vardı. Banlanmıştı yani. Bir ara götüne koyayım senin malları. Bir daha başlıyoruz. <coughs> Herkese selam, ben KrossFox. Arkadaşlar direkt videonun konusuna geleyim. Benim banlı bir hesabım vardı. Daha önceden şey kullandığım zamanlara dayanıyor yani. Bir ara işte kısaca hikayesini anlatayım. Benim KrossFox hesabım ban yemişti. Asıl hesabım <clears throat> yani şu KrossFox. Bu hesap ban yediğinde ben de <clears throat> bu hesabı açmıştım. Sonra bu da ban yemişti. Başka hesap açtım falan filan. Bu süreli ban yemişti. Ne kadar yediğini hatırlamıyorum. Gördüğünüz üzere bana açıldı KrossFox alt tire ban hesabı da. Bunda <clears throat> gene fazla oynadım mı oynamadım mı hatırlamıyorum ama V S falan gitmişliğim var. <clears throat> Hızlıdan Titanium'a gireyim. Direkt şöyle bir alanda, burayı da yanlış hatırlamıyorsam bir ara V S atmıştık. Girdim baktım tabi direkt hani bir gezdim hesabı, dolaştım. Gene en başta başladığım yere geldim. Burada bir V S falan dönmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Artık lobi falan atmıştım gecenin bir vakti, tam hatırlamıyorum. Artık girdiğim zaman da en son ban yemiştim zaten. Öyle diyeyim. iki yüz on beş K var e, hesapta, spawn'da diyecektim yanlışlıkla. Sancak dünyasından başladık. Üzerimizde işte set, kılıç, yay falan böyle karışık bir envanter başladı. Ben direkt şuradan hızlıca çok da bir şeye bakmadım. Mesela tüccarda bir şey var mı? İhale. Zaten ihale, kendi ihalelerimiz on dakika falan oluyor. Chest'e bakalım hemen. <clears throat> Bunu belki altı seviye yapmışımdır ama yok. Şunlar var. Artı üstümüzdeki seti gösterdim. Şurada şöyle tek tek bir bakayım. Olan setler bunlar çok yüksek ihtimal. Başka depom falan yok. Claim varsa da patlamıştır, hatırlamıyorum. Daha da zaten başka şeyim yok. Oyuncunun el kitabı falan da duruyor. Bir dünyaları falan gezeyim. Ender Chest'e bakarım Pandora'ya gidip. Herhangi bir bir yer var mı? Etrafta. Bura belki gene V S attığımız bir yerlerdir veya bilemiyorum hani.
Artık claim'imiz falan vardır. Aynen. Buralarda da V S atmışız. Baya şey var. <clears throat> A falan var ama herhangi bir home'umuz falan yok. Aradan yine zaman geçti çünkü bayağı, tam hatırlamasam da. Seriden ya spawn'da falan bir bakılacak bir şey kalmadı. Duello girmemiştim diye hatırlıyorum hiç. Aynen. Ekstra şöyle bir düşünüyorum. Bir şey yok. Hızlıdan bir Avrasya'ya geçeyim. Tek tek dünyalara kısadan bir bakayım. Herhangi bir şey var mı diye. Burada madendeymişiz gene. Çok da anlatılacak bir şey yok. Ya envanterimdeki itemler işte chest'ten bir şey çıkmadı zaten. Gene ha, para çıktı iki yüz on beş kalanı söyledim mi hatırlamıyorum. Depocudan da bunlar çıktı yani. Bir P D'ye gideyim. Ender Chest'te falan bir şeyler var mı? O da yok. <clears throat> Ban yediğimde ee, daha önce ban yediğimde işte o KrossFox hesabımız şey yapmıştım ortakla birlikte zaten beraber iksir işine falan girmiştik. İksirden para kasıyorduk. Arada kastığımız parayla açıkan falan atıyorduk. Gene burada böyle bir yer var. Ama ne olduğunu tabii hiç bilmiyorum. Videoda çok uzatmayacağım. Şöyle mesela sus başlayalım, devam edelim. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ee, açık alanlara, düellere falan, ya videolara devam edeceğim. Hızlıdan bir Velena'ya da gireyim. Yani devam etmekte olacağım ama böyle bir vakit falan ne bileyim yani. Video çekesim olmuyor bazen. İşte öyle karışık şeyler yani. <clears throat> Şimdi diğer dünyalarda da bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu hesapta bir de bir ara şeker falan kasıyordum. Yanlış hatırlamıyorsam şeker falan geldiği zamanlarda bu hesaptaydım. Şu itemleri falan diğer hesabıma geri aktarırım. Şu üsttekileri. Burada artık en son kalan itemlerimiz. Çok da bir şey yoktu burada. Zaten fazla bir günü falan da yok.
Hesapta zaten herhangi bir S C falan olacağını da düşünmüyorum. Yani video kısaca buraya kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Ee, oynadığım oyun içerisinde oynadığım hesabımda şu anda bilmeyenler için KrossFox. Şurada iki S iki X olarak tek tek oynadığım hesap bu diyelim yani, aynen böyle. Tek oynadığım hesap bu. Bu şu an olduğum hesapta zaten kullanmayı düşünmüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Başka da diyeceğim bir şey kalmadı zaten. bin abonede güzel bir çekiliş falan yapacağız. Onu da şimdiden söyleyeyim. Görüşürüz.